Dalgasından bahsedelim. Ses dalgası arkadaşlar boyuna bir dalgadır. Basınç dalgasıdır. Yani havada basıncın ilerlemesi olarak tanımlanabilir. Arkadaşlar unutmayın, ses dalgası mekanik bir dalgaydı. Boşlukta yayılamıyordu. Yani havada, sıvıda, katıda ilerleyebilir. Evet, ama uzay boşluğunda ilerleyemez. Mesela güneşin gümbür gümbür sesi vardır ama hiç sesini duyamayız. Çünkü uzay boşluğundan gelmez. Oysa ki elektromanyetik dalgası yani ışığı güneşten bize gelir. Güneşin ışığını duyarken, ışığını özür dilerim görürken sesini duyamayız. Arkadaşlar sıcaklık artarsa sesin hızı artar. Ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, en yavaş gazlarda ilerler. Arkadaşlar sesin katılardaki hızı yaklaşık 6000 metre bölü saniyedir. Sıvılarda yaklaşık 1500 metre bölü saniye. Gazlarda ise havada 20 derecede 340 metre bölü saniye olarak alacağız. Arkadaşlar sesin şiddeti eşittir sesin genliği demektir. Hani hatırlıyor musunuz? Bir dalga çizerken şu dalganın yüksekliğinden bahsetmiştik. O onun şiddeti, genliği, hatta enerjisiyle orantılıydı. Sesin şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Neden? Çünkü biz davuldan uzaklaştıkça ya da kaynak bizden uzaklaştıkça şiddet gitgide zayıflayacaktır. Arkadaşlar sesin şiddetinin birimi desibeldir. Ve bu da deprem dalgasının olduğu gibi logaritmik. Yani 20 desibel 10 desibelin 10 katı, 30 desibel 10 desibelin 100 katı, 40 desibel 10 desibel ne yapıyor? Arada 30'luk fark var ya, 3 sıfır ekliyorum buraya, 1000 katı. O zaman 100 desibel 10 desibelin kaç katı olur? Arada 90'lık fark var. 9 sıfır eklemem lazım. 10 üzeri 9 katı olması gerekiyor. Arkadaşlar sesin yüksekliği dediğimiz zaman sesin frekansından bahsetmiş olacağız. Sesin frekansı arkadaşlar gruplara ayrılabilir. Mesela düşük frekans ve yüksek frekans gibi. İnsan kulağı 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki frekanstaki sesleri duyar. Frekansın birimi arkadaşlar Hz ya da saniye üzeri eksi 1 olarak tanımlanabilir. Arkadaşlar düşük frekanstaki sese biz bas yani kalın ses diyoruz. Yüksek frekanstaki sese ise biz ince yani tiz ses diyoruz. Peki ince ses kimden çıkar? Mesela insanlarda çocuklardan. Kalın ses kimden çıkar? Yetişkinlerden. Yani anlayacağınız kaynak büyüdükçe sesin frekansı düşer. Kaynak büyüdükçe frekans düşer, ses kalınlaşır, baslaşır. Kaynak küçüldükçe frekans artar, ses incelir, tizleşir diyoruz. Bütün her şey de öyle. Bir gitar daha küçükse sesi daha incedir. Bir keman daha küçükse, violonselden daha küçük olduğu için mesela sesi daha ince, daha yüksek frekanslı çıkacaktır diyoruz. Arkadaşlar insan kulağının duyabileceğinin ötesindeki yüksek frekanslı sesleri ultrasonik ses adını veriyoruz. Ultrasonik ses o kadar yüksek frekanslı ki bizim kulağımız algılamıyor. Ama yunus balinalar hem o sesleri çıkartabiliyor hem de duyabiliyorlar. Yunus balinaların tabii ki duyduğumuz kısımda sesleri var ama duyamadığımız bölgede de sesler çıkartıyor.
Ultrason cihazı. Hani bu hamilelerde bebeklere baktığı görüntüleme cihazı var ya, ultrason. İşte o. O bir ses dalgası. Peki neden ses dalgası kullanılıyor orada? Çünkü ses dalgası zararsız bir dalga, bebeğe zarar vermiyor. Bu arada zararsız görüntüleme cihazlarından biri de ultrasondur diyebiliriz. Arkadaşlar köpek düdüğü. Bir köpek düdüğü kalem gibi bir düdük. Üflüyorsunuz, hiçbir şey duymuyorsunuz. Ses çıkmıyor zannediyorsunuz ama mahalledeki bütün köpekler havlamaya başlıyor. Onlar duyuyorlar çünkü. Sonar cihazı. Sonar denizaltı radarı anlamına geliyor. Arkadaşlar denizaltı radarı ne için kullanılıyor? İşte mesela balıkçılar balık sürülerini tespit etmek için kullanıyor. Bazı yerlerde yer altındaki dağların sırasını çıkartmak için kullanılıyor. Bazı yerlerde ise başka casus denizaltıları, bazı gemileri tespit etmek için kullanılıyor arkadaşlar. Denizaltı radarı sonardır diyoruz. Ses kaynağı küçüldükçe frekanslar artar. Peki bir de şuradan bahsedelim. Düşük frekanstan da daha düşük, yani 20 Hz'den daha düşük olan frekansları da biz yine duyamayacağız. Bunlara ne diyoruz? İnfrasonik ses diyoruz arkadaşlar. Gök gürültüsü, atom bombası gibi sesler de yine infrasonik sesler grubuna giriyor. Siz diyeceksiniz ki biz bunları duymuyoruz mu? Evet, duyabildiğimiz kısmı var ama duyamadığımız aralığı da varmış arkadaşlar bunların. Fark edemediğimiz, kulağımızın algılamadığı sesler de çıkartıyorlarmış. Arkadaşlar frekans bir ortamdan diğerine geçerken değişmez. Bakın şiddette böyle bir şey yoktu. Sesin şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalırdı. Ama frekans kaynaktan uzaklaştıkça ne azalır ne artar, değişmez. Yani Ayşe burada konuştuğu zaman sesi öbür odaya Fatma'nın sesi, Ahmet'in sesi olarak gitmez. Yine Ayşe'nin sesidir. Frekans değişmez. Sadece şiddeti zayıflar. Sesin şiddeti sadece kaynağa bağlıdır. Bütün dalgalarda olduğu gibi. Arkadaşlar sesin tınısı ne demek? Mesela iki tane çalgımız olsun. Bir keman, bir de piyano olsun. Kemandan çıkan do sesinin piyanodan çıkan do sesinden farklı olması. Bakın ikisi de do. Frekansları aynı do'lar olsun. Şiddetlerini de aynı yapalım. Ama arkanız dönükken bu keman, bu da piyano diyebilirsiniz. Neden? Çünkü arada bir tını farkı olacaktır. Arkadaşlar yankı sesin bir engele çarpıp geri gelmesi. Mesela bir dağda yürüyüş yapıyorsunuz. Osman diye bağırdınız. Sonra 4 saniye sonra dağdan size Osman diye sesiniz geri geldi. 4 saniye ne demek? Yani sizin sesiniz dağa 2 saniye gitti. Sonra yansıdı, 2 saniye geri geldi. Yani o dağla sizin aranızda ses 2 saniyede yol aldı. Sesin havadaki hızını 340 demiştik. 2 saniye gidiyorsa 340 çarpı 2'den 680 metre ses yol aldı diyebiliriz. Arkadaşlar burada Doppler kaymasından bahsedeceğiz. Eğer kaynak hareket halinde ise gözlemcilerin algıladığı frekanslar farklı algılanabilir. Farklı olabilir. Mesela bu ambulansa benzer bir şekilde tabii siren sesi çıkartıyor. Da di da di diye ses çıkarsın. Arkadaşlar eğer kaynak bir gözlemci yaklaşıyorsa o gözlemci frekansı daha yüksek algılayacaktır. Yani A'daki gözlemci frekansı daha yüksek algılayacaksa da di da di da di diye ses duyması gerekiyor. Aynı şekilde eğer kaynak bir gözlemciden uzaklaşıyorsa aynı B gözlemcisinde olduğu gibi o da frekansı daha düşük algılaması gerekir. O da ambulansın sesini Da di diye duyması lazım. Bunun anlamı, bir daha söylüyorum. Kaynak eğer gözlemci yaklaşıyorsa gözlemci frekansı daha yüksek, normalden daha yüksek. Uzaklaşıyorsa daha düşük algılıyorsa. Burada frekansları, algılanan frekansları kıyaslarsam en büyük FA, sonra kaynağın frekansı, sonra da B'deki gözlemcinin frekansları diyebiliriz. Biz buna Doppler kayması diyeceğiz. Doppler kayması sadece seste yok arkadaşlar. Su dalgalarında var, elektromanyetik dalgalarda var. Bütün dalgalarda Doppler kaymasından bahsedilebilir. Peki şimdi burada birkaç örneğimiz var. Bir odada konuşulan sesin odanın diğer ucuna giderken. Arkadaşlar bir odadan konuşuyorum, öbür uca giderken nesi azalıyordu? Şiddeti zayıflamıyor muydu? Sesin şiddeti azalır. Ama sesin hızı oda aynı oda, ortam aynı, ortam değişmeye göre hız değişmeyecektir. Sesin frekans sadece kaynağa bağlı için sabit olacaktır. Hız sabitse, frekans sabitse mecbur ne olacaktır? Dalga boyu da değişmeyecektir. Peki bir ortamda aynı şiddette bağıran baba ve küçük oğlun sesleriyle ilgili. Arkadaşlar bu baba ve küçük oğlu olayı nedir? Çocuk daha küçük olduğu için frekansı daha yüksektir. Çünkü kaynak küçüldükçe frekans artar demiştik. O zaman babanın sesi çocuktan kalındır. Evet, frekansı düşük olan daha kalın sestir. Çocuğun frekansı babadan fazladır. Evet, kaynak küçük olduğu için frekans daha büyüktür. Bu da doğru, bu da doğru. Seslerin hızları eşittir. Aynı ortamda olduğu için hızlar eşittir. Peki çocuğun sesinin dalga boyu babanınkinden küçüktür. Arkadaşlar çocuğun sesinin frekansı yüksek dedik. Frekansla dalga boyu ters orantılı. Yani frekansı büyükse çocuğun dalga boyu daha küçüktür. Çocuğun sesinin dalga boyu babanınkinden küçüktür de doğru olacak. Hepsi doğrudur bunlar. Peki bir diyapazoma vurunca çıkan sesle ilgili. Diyapazom arkadaşlar metalden yapılmış. İşte böyle gördüğünüz gibi sapan gibi bir şekli var. Diyapazon ona vurduğunuz zaman bir nota sesi çıkartıyor. Eskiden piyanolar, gitarlar bununla akord edilirmiş. Yani mesela la diyapazon var. Ona vurduğunuz zaman sadece la sesi çıkartıyor. Ve ona göre de siz piyanonun telini gevşetiyorsunuz ya da geriyorsunuz. Ona göre onun da akordunu yapıyordunuz. Arkadaşlar diyapazonu daha sert vurursak diyoruz burada. Diyapazonu daha sert vurursam ne olacaktır? Sesin şiddetini arttıracağım. Bir kere benim burada şiddetim büyüdü. Peki sesin hızı ortam aynı ortam olduğu için sabit olmak zorunda. Çıkan sesin frekansı kaynak değişmedi arkadaşlar. Aynı kaynak olduğu için hala la sesi çıkartacak bu. O da sabit olacak. Benim frekansım sabitse, benim hızım sabitse mecbur dalga boyum da yine sabit kalacaktır burada diyorum. Arkadaşlar diyapazoma vurunca çıkan sesle ilgili aynı sertlikte daha küçük bir diyapazoma vurursak. Arkadaşlar bakın aynı sertlikte vuruyorum ne demek? Şiddeti sabit tuttum. Ama ne yaptım? Diapazomu küçülttüm. Kaynak küçüldü. Kaynak küçülünce frekans ne olurdu arkadaşlar? Artardı. Frekansım büyüdü. Ama ortam aynı ortam olduğu için hız yine sabit kalacaktır. Peki benim hızım sabitken frekansım büyürse ne oluyordu dalga boyu? Dalga boyu da küçülecektir demiştik.
Evet, şimdi karşımızda içi su dolu bir cam şişemiz var. Arkadaşlar su dolu demek yanlış oldu. İçinde su bulunan diyeyim. Cam şişeye metal kaşıkla vurunca ses sudan gelir. Demek ki kaynağımız su. Şişeye biraz daha su katıp tekrar vursak sesin işte bunları nasıl değişir diyoruz. Arkadaşlar öncelikle ben cam şişeye metal kaşıkla vurunca kaynağım benim su. Ve ben buna biraz daha su koyarsam suyu büyüttüm. Yani kaynağı büyüttüm. Kaynak büyütünce frekans ne olurdu? Azalırdı. Frekansım azalacak. Ortam aynı ortam. Hız sabit. Şiddet daha sert vurmadım. O da sabit. Ama frekansla dalga boyu ters orantılıydı. Dalga boyu büyür. Aynı sorudayız arkadaşlar. Bu sefer cam şişeyi üfleyince ses havadan gelir. Şişeyi biraz daha su katınca çıkan sesin. Arkadaşlar üstten üflüyoruz bu sefer şişemizi. Üstten üflediğimiz zaman ses havadan gelecek. Peki bu havadan gelen ses artık benim kaynağımı hava yapıyor. Ben buraya biraz daha su koyarsam ne oluyor o hava? Küçülüyor. Kaynak küçüldü. Kaynak küçülünce frekans ne olur arkadaşlar? Artar. Frekans artarsa dalga boyu küçülür. Hız sabittir. Şiddet sabittir diyoruz burada. Evet, ses dalgası.